Genç ve sağlıklı kalmak için basit adımlar. Hepimiz genç ve enerjik hissetmek, sağlığımızı korumak ve hayatın keyfini çıkarmak isteriz. Neyse ki genç ve sağlıklı kalmak için bazı basit adımlar atarak bu hedefe ulaşmak mümkün. İşte günlük rutinimize kolayca dahil edebileceğimiz 5 ipucu. 1. Düzenli egzersiz. Birçok insan düzenli egzersizin sadece fiziksel sağlık için önemli olduğunu düşünür. Ancak genç kalmak ve sağlığımızı korumak için de son derece değerlidir. Günlük egzersiz yapmak, vücudumuzdaki kasları güçlendirir, esnekliği artırır, enerji seviyelerini yükseltir ve stresi azaltır. En azından haftada 3 ila 5 kez 30 dakikalık yürüyüşler yapmak, koşmak, bisiklete binmek veya spor yapmak gibi aktiviteleri hayatınıza dahil etmeye çalışın. 2. Sağlıklı beslenme. Sağlıklı ve dengeli bir beslenme temel bir faktördür. Antioksidanlar, vitaminler, mineraller ve 3 gibi besin maddeleri açısından zengin yiyecekler tercih edin.
Tam tahıllar, renkli meyve ve sebzeler.
Sağlıklı yağlar ve düşük yağlı protein kaynakları gibi besinleri günlük diyetinizin bir parçası yapın. Ayrıca yeterli miktarda su içmek de vücudunuzun sağlıklı kalmasına yardımcı olur. 3. Stresten uzak durmak. Stres, genç görünümümüzü ve sağlığımızı olumsuz yönde etkileyebilen bir faktördür. Stresle başa çıkmak için kendinize zaman ayırın ve gevşeme tekniklerini deneyin. Meditasyon, derin nefes alma egzersizleri, yoga veya hobiler gibi aktiviteler, zihinsel ve duygusal sağlığımızı desteklemek için yardımcı olabilir. Ayrıca uyku düzeninize dikkat etmek, stresi azaltmanın ve genç kalmanın önemli bir yoludur. 4. Uyku düzeni ve dinlenme. Yeterli ve kaliteli uyku almak, genç ve sağlıklı kalmanın temel unsurlarından biridir. Vücudumuzun onarım ve yenilenme süreci uykuda gerçekleşir. Bu nedenle uyku düzenimize dikkat etmek önemlidir. Her gece en az 7-8 saat uyumaya çalışın ve uyandığınızda kendinizi dinlenmiş hissettiğinizden emin olun. Ayrıca gün içinde kısa molalar ve dinlenme süreleri vermeyi ihmal etmeyin. 5. Pozitif ilişkiler. Sosyal bağlantılar ve pozitif ilişkiler, genç ve sağlıklı bir yaşam sürdürmenin önemli bir parçasıdır. Aile, arkadaşlar ve sevdiklerimizle zaman geçirmek, bizi desteklemelerini ve moral verici bir ortam sağlamalarını sağlar. İyi ilişkiler, stresi azaltır, mutluluk seviyelerini artırır ve yaşam kalitesini yükseltir. Kendinizi izole etmek yerine, sosyal etkinliklere katılmaya, yeni insanlarla tanışmaya ve destekleyici bir topluluk bulmaya çalışın. Ayrıca 400 gram ezilmiş sarımsağın üzerine 24 adet limon parçalanarak eklenmeli ve karıştırılmalı. Bunu bir cam kavanoza koyup ağzı sargı beziyle kapatılarak bir hafta bu şekilde tutulmalı. Bir tatlı kaşığı bu karışımdan alınır ve bir bardak su içerisine dökülerek içilebilir. Günde 1 ila 2 kez bu sıvıdan içilebilir. Sevgili arkadaşlar, bu tarifi hamileler, emziren anneler, kronik ve alerjik hastalar doktorlarına danışmadan kullanmamalıdırlar. Videomu yararlı olduğunu düşünüyorsanız lütfen abone olup değerli arkadaşlarınıza paylaşarak bana destek olabilirsiniz.